Tekrardan selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kuşatmış olduğumuz şehrin içindeki ordular bize saldırmayı tercih etti. Dolayısıyla şimdi bu savaşı yapmak zorundayız. Aslında kaçabilirim ama bir cüce asla kaçmaz. O yüzden Autoresolve'da bozgun gösterse de, defeat gösterse de savaşı yapacağız ve kazanacağız. Haydi bakalım girelim savaşa. Dikkatli olmam gerekiyor. Çok fazla uzakçıları var. Şunlar çok tehlikeli üniteler. Anti-infantry zaten gördüğünüz gibi ve damage dealer. O yüzden bunları salmamamız lazım. Bize sıkıntı yaratacaklar. Helikopterleri bunların üstünden uçurup belki de şey yapabilirim. Hani kafamıza bir şeyler sıkmalarını engelleyebilirim. Hani agroyu alıp geri koşarak, map'in diğer ucuna koşarak deneyeceğiz bakalım. Aynı zamanda bunlar biliyorsunuz Skaven'lar yerden şey çıkartıyor. Nedir onun adı? Fare çıkartıyorlar. Asker çıkartıyorlar. O yüzden şeyleri de tehlikede. Bizim artillery de tehlikede. Bakalım ne yapacağız. Şimdi her şeyi şöyle bir iç içe yapıp böyle geri koşmak istiyorum.
We demand We demand blood!
Şöyle önce bir herkes bu tarafa dönsün. Tamam. Şöyle gelin bakalım.
Slayers!
Şöyle iç içe gidin.
Defiant and unbowed!
İç içe gidin. Hızlı bir şekilde şöyle grupları ayarlayalım.
Dinocopter! For Grimnir! For the Karazhanko!
Sen de 1,
Ordnance ready!
3, 5, helikopterler 4 olacaktı pardon.
Grudge thrower! We demand blood!
Sen de 6 ol.
Ordnance ready!
Tamam.
Dwarf warriors!
Koşun bakalım geriye.
Range fast!
Helikopterler gelebilir ama. Sıkıntı yok. Şöyle bir kenardan kenardan koşup agroyu almayı deneyeceğim.
Strike out! We stay put! Dive bomb!
Belki geciktiririz gelenleri.
Fire on the edge!
Gel bakalım hızlı bir şekilde şöyle kurul.
Grudge thrower! Off we go!
Hemen önüne siz kurulun.
Nothing can stop us!
Şöyle bir kabaca kurulalım.
Move! Let us bleed for the clan!
Lordlarım diğer lordu karşılayacak.
Nothing can stop us!
Bakalım bize gelen var mı?
Charge!
Karşımızda 4005, aha spawnladı bir şey. Hemen ona girin beyler. Hemen onu yok edin.
Hemen indirin. Beni uğraştırtmayın.
Gyrocopter! Move now!
Senin speed'in kaç lan? 59. Bayağı hızlı gidiyor çünkü.
Range fast!
Şurada bir tane tek ünitesi var. Acaba tek mi tabii, o da ayrı bir konu. Şöyle arkaya gelin bakalım.
Nothing can stop us!
5 ne durumdasın? Kuruldun mu? Fire at Will'in açık. Şimdi şu 2'deki ünitelerimi hepsini ya da hepsini değil sadece Slayer'ları iç içe koyup korumalarını sağlamak istiyorum bizim şeylere. Nedir onun adı? Artillery'e, mancınıklarımıza.
Pain! Fulfill our oaths and die! Ranging target!
Yaklaşanlara sıkabilirsin. Sen kimsin? Wolf Rats. Aa, sen geride kalmışsın. Sen şöyle gel bakayım. Bize flank atmaya çalışanları indir.
Shocks away!
Bunları bırakmamam lazım.
Go!
Gel bakalım şuna bir sık bakalım. Sıkabilecek misin acaba? Abi range ünitelere sıkıyoruz. Range ünitelere sıkıyoruz, tamam mı?
Yes, we stay put!
Aynı zamanda hepiniz guard moddasınız. Tamam mı? Kovalamıyoruz kimseyi. Siz öyle dikey değil de yatay olarak yayılsanız benim daha çok işime gelir. Ayrıca 2'nin şöyle biraz daha geride olması lazım. Bir de kanadı tutmamız lazım. Bir kanadı pek iyi tutamamışız. Şuradan biriniz gelin bakalım. Seni hatta yok, sen değil. Sen geride dur. Şöyle içeride dur. Rezerv ünite olarak. 2'de Slayer'lar var sadece. Seni şöyle alacağız. Sen bu kanadı koruyacaksın. Çünkü burada miner'lar falan var. Pek iyi değil yani o iş.
Miners! For the ancestor gods!
<clears throat> Sen de geri gel hatta. Sen de pek iş yapmayacaksın. Kanatta. Evet.
Consume!
Gördüğümüz üzere. Sıkın bunu. Bakayım başka ne var sıkabileceğimiz. Aa güzel. Bunu indiriyorsunuz. Çok güzel. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Melee modda indirebilirsiniz. Hiç şey yapmanıza gerek yok. Kite falan yapmanıza gerek yok. Burada çok sıkıntılı üniteler şunlar.
Aslında Globadier'ları da var. Nerede? Evet, onlar da çok sıkıntılı. O tarafa sıksam daha mantıklı olacak.
I smell musk of fear! For the ancestor gods!
Çok dışarıda kalmışsın. Şöyle orta kısımda kalırsan ve hatta biri biraz daha ileri çekersek daha mantıklı olacak. Sen de gel içeri. Ne oluyor lan? Şunlar sıktı. Sıkın şuna ya. Sen değil ama sen içeri gelmeye devam et. Sen sıkıntılı bir durumdasın.
Fight another time.
Ne oldu burada? Bir tane daha geldi. Tamam, sen de gel.
Gyrocopter! Yes! Gyrocopter!
Şimdi kaçma zamanı işte. Şimdi kaçacağız.
Through!
Biraz karşı tarafı geciktirdik. Şimdi kaçacağız. Ne yapıyorsun? Ben sana guard mode açmadım mı? Ne yapıyorsun? Şu an savaşı satıyorsunuz ama yani. Böyle savaşılmaz. Saçmalama. Gel şuraya. Adam akıllı. Karşısı ağzımıza sıçıyor yani şu anda. Nerede o Globadier'lar? Heh. Poisoned Wind Globadier. Bir tane orada var. Başka var mı? Bu taraftan gelen var mı? Yok. Bu tarafta görmüyorum. Tamam. Şu an bir tane var. Şu an bir tane var. Herkesin oraya sıkmasını istiyorum. Ya da iç içe iki tane mi var? Ben mi görmüyorum? Yok. Ha, şu, bir de şu var galiba. Bu da Slinger'mış.
Come together, lads!
Ne durumdasınız? Kaçıyorsunuz. Çok güzel. Kaçmaya devam edin. Bunları geciktirin. Night Runner orada. Güzel.
Gyrocopter!
İki tarafta savaşmak gerçekten zor. Şimdi size şöyle bir şey yapacağım. Böyle gideceksiniz. Böyle gideceksiniz. Böyle geleceksiniz. Tamam mı? Hatta size şöyle bir yol çizeceğim. O kadar uzun çizemiyor muyum? Niye öyle oldu? Herhalde çizemiyorum. Anlamadım.
Now! We are relentless!
Dur bakalım. Spawnladı, bir şey spawnladı yine şerefsiz köpek. Ya Fire at Will'desin, sıksana. Şöyle biraz üçgen ol. Şöyle biraz üçgen ol. Niye sıkmıyorsunuz oğlum? Beni deli mi etmeye çalışıyorsunuz? Melee'de kalmış. Night Runners Slings. Night Runners. Tamam, buna sık. Sen. Burada Globadier'lar geldi mi? Evet, melee modda kaldıkları için sıkmıyorlar. Sık ya şöyle.
Dwarf, to me! Yes, at once! Shifting! What? What? The ancestors watch!
Güzel. Globadier'lar yaprağı yedi. Evet. Geri çekilip yakından vurman gerekiyor. Interlocking Shield yaptık mı? Hemen yapalım. Bunlarla yapamıyoruz. Daha erken yapmam gerekiyormuş, lanet olsun. Melee'deyken yapamıyorum. Neyse, onlarla yapabildik galiba. O iyi. 5. Nereye sıkıyorsun? Şuraya sık. Warpfire Throwers. Herkes şuraya sıkıyor abi şu anda. Tamam mı? Sen de geri geliyorsun.
Dwarf warriors!
Güzel. Fareleri yaktık biraz.
Let the vengeance begin!
Bilmiyorum, Interlocking Shield yapabildim mi yapamadım mı emin olamadım. Güzel. Dodge'lamaya devam.
I speak my lord's will!
Muhtemelen kendilerine sıkıyorlar. Çok güzel. Yine mi sen? Allah belanı versin senin ya. İğrençsin ya. Gerçekten iğrençsin abi.
Take him down! Down. Understood, Lord.
Konuş artık.
Get them!
Sık artık.
Fire on the foe! Bring out the axes!
Oo, oh, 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 wow. Wow. What the fuck is that shit? Dostum. Ağzıma sıçtılar. Çok tehlikeli. İndirin şunları çabuk. Herkes buraya sıkıyor. Herkes buraya sıkıyor. Herkes. Herkes.
They flee! By the Forge Father! It is a reckoning! Ready! Dowie attack! The clans unite!
Araya sızdılar. Slayer'lar. Koru. Tamam, bunlar gelmeye devam ediyor. Night Runner. Çok zor. Şunlarla bomba atmam lazım şu anda. Poison Wind Globadier bir tane daha kaldı şurada. Kaçanlara sıkmayın. Warp Fire Thrower. Tamam, güzel, öldü. Güzel. Şurada Slinger'lar kalmış. Onlara sıkın. Artillery bu tarafa sıksın. Aradan snipe'layamıyorum. Öyle bir durum da var. Aslında şunu da snipe'layabilmem lazım da. Bir dakika, sen sıkıyor musun? Sıkma lan, ne yapıyorsun? Manyak. Bizi öldüreceksin. Manyak herif. Bu ne? Melee Specialist. Şöyle bir atak order vereyim size. Aynı zamanda buradan benim şeyler pushlasın. Her kim varsa artık. Bir de rune basmam lazım. Melee attack. Şöyle bir rune basalım.
No, no!
Gelsin helikopterler. Şuraya bir bomba atacağım.
Missiles ready! Under fire! Squirt mass!
Beyler şuna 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 şuna.
They shoot, shoot!
Şuna.
Bring them down! Then flee! We run!
Sen karambolü okla kardeşim. Zaten range ünitesi kalmadı. 4 koş. Koş artık.
Locked and loaded!
Tamam, kaçtı bu. 3. Hemen buna. Şurayı bombalamam lazım.
Nothing can stop us!
Burada yine gelmiş Warpfire Thrower'ları. Hemen şuna sıkmam lazım.
And the stone!
Ne durumda?
Let us bleed for the clan!
Şunu indir şunu. Craven Tail.
Taking aim!
Bunlar Slayer değil mi? Aynen. Slayer'lara yapacak bir şey yok. Aslında sen small'sundur. Aynen small. Anti-large olsa.
Gyrocopter!
Hemen sık şuna. Hemen sık.
Pick your target well!
Hemen sık. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı ama. Çok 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 hızlı.
Range fast!
Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Take 'em down! Move!
Tamam, yürü yürü yürü. Boş ver. Boş ver. Yürü.
Move now!
Bir taneniz şöyle gelsin. Ya da gelmesin. Birlikte birlikte durun.
Preparing bombing run!
Karambole oklama. Nereye okla biliyor musun? Range'leri okla. Sen bit... Ne olmuş ya buna? Niye o kadar öndesin? Allah Allah. Çok da fazla kill alamıyorlar aslında da. Şurayı oklayın abi bak. Tam olarak oraya sıkmanı istiyorum senden. Hatta şuna. Heh, tam olarak ona istiyorum. Damage ne kadar atıyorsun? Ya vuruyorsun yine. Vurmuyor değilsin. Ne olmuş buna? Melee Specialist gelmiş. Slayer'lar belki vurur ona biraz. Neyse şu an helikopterlere odaklanacağım. Gel abi, gel abi, gel abi. Şöyle biraz daha ortala, biraz daha ortala.
Strike out! Aye, as you command! Yes, yes!
Tamam, gel şimdi, gel şimdi.
On the way!
Şuna sık.
Quarrelers!
Sık.
Yes, Lord!
Niye sıkmıyorsun?
Off we go! Let the vengeance begin!
Niye sıkmıyorsunuz oğlum? Şuna sık o zaman bari.
Charge! Off we go!
Ne durumda bu cephe? Bu cephe çökmüş ya. Slayer'ların yardımı lazım. Bu ne?
I am strong. And vengeance! Strike out!
Gel şurayı bombala.
Yes!
Gel böyle gel.
Moving out! Plow through! On! Plow through! Take to the air! Yes, yes! Charge! Moving out!
Kaç şimdi. Gutter Runner tehlikeli bayağı. Her şeyimizi kullandık. Her şeyimizi kullandık.
Lord of Clan Morgrim! Kazoo!
Slayer'lar girin.
Drang them! For the ancestor god! Gyrocopter!
Durma durma, hiç durma, hiç durma. Sürekli hareket et. Sürekli hareket et. Durduğun anda bizi sıkarlar çünkü. 5 ne durumdasın? Kime sıkıyorsun? Gutter Runner. Şuna sık. 3 buna sık.
Rage fast! Plow through!
Kayıtlamam lazım.
For the Karaz Ankor!
Tamam, değiştir. Guard mode, guard mode. Herkes guard modda.
Make blood! The king! Yes! Dwarf warriors! Slay everything without a beard!
Kaçıyorlar galiba. Büyük oranda kaçıyorlar.
Go! Let the vengeance begin!
Bayağı bir
Scoff!
kişi kaçtı. Bayağı bir fare kaçtı.
For the High King!
Şurada biraz fuckfest oldu.
Oh Lord!
Ama kaçacaklar ya yakında. Nice. Kazandık.
Gyrocopter! Strike out!
Fucking hell. Ne savaştı ya. Şimdi herkes duruyor. Sıkmayı bırakıyorsunuz. 5 sen de bırakıyorsun sıkmayı. Ya da uzaktakilere sıkabilirsin. Bu neymiş? Night Runners. Sıkabilirsin. Warpfire Throwers'a sık ya. Şimdi şu yakındakilere charge atacağız zaten direkt. Bunlar kaçmasın diye.
Bunlar kaçmış bile dibinde olduğu için.
Quarrelers! Get moving! Take them down! Move! Shoot the wagon!
Acaba şunu indirebilir miyiz?
Iron will. All right! Shall we halt? Go! Kill orcs! Fly! No need to guard!
Regen'i var ya, çok zor.
Get them! On my way! Charge!
Clan Rat Spears, Clan Rats, Gutter Runners, Clan Rats, Warpfire Thrower.
Pick your target well!
Şunları yok et. İki kişi gerçi zaten muhtemelen yok olacaklar da. Şuna verebildiğimiz kadar hasar verelim. Pyrrhic Victory. Okey. Oğlum nesi Pyrrhic Victory lan? 241 kişi kaybetmişim. 2 tane ordu. İkisinin de yarısı ölmüş. Neresi Pyrrhic Victory? Herkes iş yapmış ya. Hepsi çok kill almış. Şu biraz az kill almış. Bu bayağı kill almış. Tek iş yapmayan şuydu. O bile 25 kill almış. <laughs> Neyse güzel. Güzel savunduk. <clears throat> Kontrol vesaire de veriyor. Kontrol de fena değil bu arada. Ama replenishment da yani az buz değilmiş. Replenishment'ı aldım geçtim ya.
Slay that clan.
Ha zaten bir de içeride kaldılar, doğru. Ne diyorsun? Belegar Iron Hammer Trade Agreement. Tabii canım, ben trade her zaman yaparım zaten de. Şunu bir balance'la, sen bana biraz da para ver. Tabii ki canım, sen yani. Burada ikimiz de dwarf'uz sonuçta. Dwarf, Dwarf'un trade'ine muhtaçtır.
My Slayer oath would have me kill you where you stand, but I am also a king, so I'll hear you out.
Ne diyorsun? Bana savaş mı açıyorsun? Savaş mı açıyorsun bana? Non-Aggression Pact. Bohohohohoit. Kanka komikmiş. Evet efendim. Güzel. Trait'imizi de aldık. Artı 12 speed verdi. <laughs> Güzel. Başka Ratcatcher almış. Okey. Güzel. Evet. Şu anlık durum bu şekilde. Bakalım ne kadar. Yok yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Bak hala burada itlik, itlik şerefsizlik peşinde, görüyor musun? Çok bir şey kalmamış. Burayı alacağız.
I don't think so.
Bakalım auto-resolve oluyor mu? Oluyor. Güzel. Bu zaferin şerefine auto-resolve'la bitirelim burayı. Hemen occupy'ladım.
Now hear then. Vengeance. Soon.
Province secure'ladık. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar olsun. Daha da uzatmayayım. Zaten 28. dakikadayız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde bu tarafa doğru genişlememizi devam ettireceğiz. Aynı zamanda yeni ordular kurup artık doğuya doğru Chaos Dwarf'lara karşı ilerlememize başlayacağız. Ya da en azından ona yönelik planlar yapacağız. Ama çok şey değil. Çok uzak değil yani. Gördüğünüz gibi şurada falan quest'imiz var. Yani lazım. Bunları yapmamız lazım. Oyunu bitirmemiz için. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.